Günaydın.
Günaydın Hanzade.
Ne kadar da güzel bir gün.
Bugün herkesin yüzü gülüyor maşallah.
Kimisi gideceği için gülüyor, kimisi de kolye alacağı için gülüyor.
Bugün bir moda dergisinin kapağını süslemeye hazır mısın?
Bahar sayısına kapak kız oluyorum bugün. Gayet güzel, yüzümün güzelliğini ortaya çıkartacak. Benim işim ya, kapak işi benim işim. Zaten kapak yapmayı da severim, kapak olmayı da severim.
Sen kış kapağında yoktun galiba.
Evet, kış sayısında yoktum ama ben bu programın sıkı takipçisiydim. O yüzden de kış kapağında onlar vardı, bahar kapağında da tabii ki Hanzade Nuh olacak. Program yaza devam etsin, yaz kapağında da ben olacağım. Sonbaharda da ben olacağım, kışta da ben olacağım, tekrar dönecek yaza da ben olacağım, ben olacağım. İyi puan alıp kolyeyi takmak istiyorum. Biliyorsun ki bir hafta ara verdim dış ses. Kolyeyi aldıktan sonrasında bir hafta ara verdim. Bu hafta da tekrar kolye sıra bende. Hak eden alsın diyorum ama tabii ki. Ama en çok da benim hak ettiğimi düşünüyorum. E, bakalım artık kim alacak bugün kolyeyi. Sündüz'le ikimiz şu anda en ön sıradayız. Birinciyiz ikimiz de. Arkamızdan Su takip ediyor. Su kapak konularında iyi, der kapağı konusunda. Çünkü e, kış ayındaki e, kapağını izledim tabii ki. Gayet iyiydi. Bir de değişik fikirleri de olabiliyor suyun. Bakalım Su inşallah bir açık ara atmaz. Çok korkuyorum onun için. Geçen hafta kolyeyi aldı zaten. Yeterli bence onun için o. Bu hafta kolyeyi ben alayım. O yüzden ben hemen kombinime bakıyorum dış ses.
Hazır mısın?
Çak.
Başlıyorum. Çok güzel. Biraz üstün biraz daha yukarı çık. Bacaklarını biraz daha, diğer ayağını da görmek istiyorum. Evet. Çok güzel. Biraz pozunu değiştirelim hemen. Ayağını farklı bir şekilde koymayı dene.
Bugün nasıl bir kombin yapmayı düşünüyorsun?
Evet, çok güzelsin.
Sana şu an cevap veremiyorum dış ses.
Evet, harika. Bir de buradan alacağım. Bir de diğer tarafa bakarsan.
Ay hangi tarafa tatlım?
Yani biraz soluna doğru bak. Süpersin. Çok güzel.
Hadi Melika çek Allah aşkına, sanki profesyonel stüdyodayız yani.
Aynen, çok güzelsin. Biraz daha gülümsersen.
Ay sıkıldım, yeter, yoruldum.
Emel, sen kapris mi yapıyorsun, bana mı öyle geliyor?
Oyuncu kaprisi yapayım biraz. Üzerimdeki zaten çok kalın. Aa aslında bunu kafama taksaydım. Kız Melika şöyle taksaydım.
Şöyle yapalım istersen.
Hı, tamam oldu şimdi. Tamam böyle. Bir tane de kılıç getirin şuraya, eskrime başlayacağım şimdi. Şık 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 şık.
Kapak kızı olmaya hazırsın bence Emel.
Çok hazırım valla.
Sence de öyle değil mi Melika?
Yani ama hangi derginin kapak <laughs> kızı olacaksın acaba?
Osmanlı dergisinde hayatım.
Çok.
Dönem kadını mı oldun Emel?
Kesinlikle dönem kadını oldum dış ses. Ama e, Melika da onu anlayacak maalesef. Nerede kapasite?
Ha tabii.
Arkamdan mı konuşuyorsun?
Yo hayır. Aa, ne gerek var arkanda konuşmaya?
E, gördüm. Ne konuşuyordu arkamdan dış ses?
Ne zaman? Yok canım, ben bir şey mi söyledim de ses?
Abi bayağı bana kurulmuş yalnız. Böyle naif naif gelerek sen de aynı bir e, ismi lazım diye bir arkadaş vardı Sena.
Hala naifliğimi koruyorum canım ben.
Onun yolunda mı ilerliyorsun yoksa?
Yok canım, ben kimsenin yolunda ilerlemem. Kendi yolum var.
Niye sen böyle mi kapak olacaksın? Kot pantolon.
Evet canım. Ben spor.
Hmm, spor şıklığı.
Peki şık olamasan da.
Yani senden daha iyi oldum.
Ay en azından ben bir farklıyım yani şu an.
<laughs> Yani çünkü şu an yani sanki böyle bir asırlar öncesinden böyle buraya doya doya moda evine düşmüş gibisin diye hissediyorum da.
Tattım. Asırlar öncesinden ışınlandım ben buraya şu an.
Hmm.
Var mı bir sıkıntı?
Evet, ışınlanırken burası, burası da kafana takılmış galiba.
Şu rengarenk elbisenin bana ne kadar yakıştığına bakar mısın? Tam olarak benim için dikilmiş tabii ki. E, kafama böyle çiçekli bir şeyle renk kattım çünkü bahar geldi. Hem yüzümün güzelliğini ortaya çıkarmak istedim hem de insanlar bu rengarenkliği görüp cıvıl cıvıl mutlu olsun, dergilere baksın, fikir alsın.
Eleme potasından kurtulmaya çalışan Gamze ilk kombininde tercihi renkli bir elbiseden yana kullanmış. Se, bugün kolyeyi kim alır sence?
Kim olur? Bence bu hafta kolyeyi Sündüz alır. Hem de onun almasını istiyorum. Çünkü matematiksel olarak benim onlara yetişmem biraz zor. Tam puan alsam da. O yüzden Sündüz alsın. Hem de şu an zirvede o Hanzade ile beraber. Ama Sündüz bugün öyle bir numara yapar ki tam puan alır.
Gerçekten yeni gelen kızları asla anlamıyorum. İnşallah şimdi kolye alır çünkü çok hak ediyor. Bu ne ya böyle? İnsan kendisinin kolye almasını ister değil mi? Şunun şurasında büyük finale kalmış beş altı hafta. Biri diyor inşallah o kolye alır. Biri diyor inşallah bu birinci olur. Herkes elenmeme peşinde. Bir hafta daha burada durma peşinde. Kimse ay, aman Allah'ım kolye alayım. Ay birinci olana kolye veriyorlar, bir şey veriyorlar. Kimse söylemiyor. Sinirlerim zıpladı ya. Dişli rakipler görmek istiyorum. Hırslı insan görmek istiyorum.